Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Nisan ayı meclis toplantısı ŞUTSO Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Gerçekleşen meclis toplantısında olağan meclis toplantısına geçildi. 2024 Nisan ayı meclis toplantısı, 2024 Mart ayı meclis kararı, Mart ayı mizanı, hesapları inceleme komisyonu kararı ve Mart ayı faaliyetleri gündemiyle Meclis Başkanı Serhat Karadağ Başkanlığında Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yetim, Yönetim Kurulu ve meclis üyelerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantı Meclis Başkanı Serhat Karadağ'ın açılış konuşmasıyla başladı. Toplantıda Şanlıurfa Harran Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Şanlıurfa İli Akademik Danışmanı Doçent Doktor Ömer Faruk Demirkol, Şubat ayında Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası'nın organize ettiği Kahramanmaraş merkezli 11 ilin etkilendiği depremin ardından yeniden yapılanan iller için düzenlediği bölgesel inşaat toplantısı ile ilgili bir sunum gerçekleştirildi. Toplantının devamında gündem maddeleri görüşüldü ve onaylandı. Oylamaların akabinde Genel Sekreter Yardımcısı İbrahim Hayırlı, 2024 Mart ayı faaliyetlerinin sunumunu gerçekleştirdi. Toplantı son olarak yapılan bilgi alışverişinin ardından son buldu.